Minişler alışveriş merkezi. Geldik kızım. Tamam anneciğim. Benim evde kıyafetim yok. Tamam kızım. Hadi gel gidelim kıyafet yanına. Tamam. Öğretmen bana ne demiş biliyor musun? Bilen bir kızım. Öğretmenim bana demiş ki bugün 23 Nisan kutlayacağız dedi. Tamam kızım. Onu belki kıyafeti vardır. Müşteri geldi. Hoş geldiniz hanımefendi. Ne istiyorsunuz? Nasıl yardımcı olabilirim? Bu kızıma 23 Nisan etek var mı mavi olan? Mavi olan dedi. Evet. Belki vardır. Kaç yaş üzeri? 10 yaş. Tamam kızım, sen 10 yaşındasın. Tamam anne. O sana etek. İstersen aksesuarları alabilirsiniz. Tamam kızım, aksesuar alayım mı? Ben de kendi taç seçeceğim. Bir tane taç seçtim. Bunu istemiyorum tacıyı. Anneciğim ben aksesuar istemiyorum. Tamam kızım. Ups. Kızım bence sen oyuncak alabilirsin. Tamam anneciğim. Bir tane ondan alayım. Bir tane ondan. Kaç TL? 200 dolar. Tamam al. Teşekkürler. Size poşet vereyim. Tamam. Görüşürüz hanımefendi. Güle güle kullanın. Tamam. Kızım aldık işte. Anneciğim menüye gidelim mi? Tamam kızım. Tamam artık şunları keki kolanı bitir. Tamam. Nyam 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 nyam. Bu ne kadar lezzetli değil mi? Evet. Kızım ne istiyorsun? Abladan isteyeceğim. Tamam. Ne istiyorsunuz? Ben de kek, kola. Tamam. Sen de ne istiyorsun? Ben de bir tane kraker. Tamam. Getirsin. Al sana yiyecek. Teşekkürler. Rica ederim. Afiyet olsun. Sağ ol ablacığım, sağ ol. Yemek yedikten sonra. Tamam anneciğim, hadi artık evimize gidelim. Tamam kızım. Tamam. Borcunuz ne kadar? Şimdi 100 TL. Al bakalım sana 100 dolar. Teşekkürler. Şimdi evimize gidiyoruz. Bye bye.